<laughs> Yaşasın. Bir tane kapıyı açabildim sonunda. <laughs> Acaba burası kimin evi? Çok kıymetli bir ev sanki burası. Sessizce gireyim de kimseye yakalanmadan evde neler var bir bakayım. Acaba neler var buralarda? <laughs> Dadan, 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 dadan. Yaşasın, evde kimse yok. Evi şimdi şöyle bir dolaşayım bakalım neler var. En kıymetli eşyalardan neler bulup da zengin olacağım. <laughs>
Ali Asaf komiser. İpek komiser. Ne yapıyorsunuz burada? Ay bugün de çok boş geçiyor değil mi?
Yeni hırsız yakaladınız mı?
Yok bugün. Ah, bir ses duydum sanki. Hırsız girmiş olmasın şu yandaki eve.
Biz, biz hırsız yakalamaya
Ah, hadi bir bakalım. Çabuk.
Bir tane evde olabilir. Ben hep kameralardan izledim. O yüzden hangi, hangi ev olduğunu biliyorum.
Bir bakın bakalım. Yavaş. İpek komiser dikkatli ol. Allah Allah. Burada bir ses duymadınız mı siz de?
Başka bir yerde olabilir.
Oralarda değil. Ah ah ah. ALİASAF komiser koş. Perdenin orada bir hareket görüyorum. Allah! Çabuk yakala. İpek komiser çabuk yakala. İpek komiser evde hırsız var. İmdat! İnanamıyorum. İnanamıyorum, evde hırsız var.
Nereye götürüyorsunuz? Nereye? Hayır!
Ay.
Hayır!
Eve hırsız girmiş.
Hayır!
Allah'ım, ne yapacağız bu?
Hayır! Aşkım!
Bu polisler Allah'tan yakaladılar hırsızı.
Hayır! Ah!
Ay, çok korktum gerçekten.
Hayır!
Seni kötü hırsız.
Bu şeyi
Ay, çok korktum.
Ben suçlu değilim. Suçlu değilim.
Çabuk gir içeri.
Hayır.
Bizim Sen bir şey gerçek.
Kapat çabuk.
Ama sen ne diyeceğim biliyor musun? Merhaba.
<laughs> Merhaba. Ben
Merhaba.
Hayır, orası... Bence ellerini bağlayın. Bence ellerini bağlayın bu hırsızın. İpek komiser burada.
Alın ellerini açın.
Ellerini bağlayın bence bu hırsızın.
Burada ben yapayım. Peki sen yap.
Ah!
İpek komiser beni bağlama.
Sen onu kötülük yapmadan, insanların evine girmeden önce düşünecektin.
Ama
Kötü adam.
hadi geç. Ama sen.
Ben buradan, beni burada tutamayacaksınız.
Bu arada ben ama ama aslında ben bir yerlere ben bir her yere kamera koydum ben.
Buradan kaçacağım komiser Ali Asaf ve komiser İpek. Göreceksiniz. Göreceksiniz, kaçacağım buradan.
Ben ben her yere kamera koydum.
Hmm.
Seni izle. Evet.
İpek komiser, Ali Asaf komiser.
Ne?
Bu hırsız bizi gerçekten bugün çok yordu değil mi?
Evet.
Ben size gideyim bir kahve getireyim. Ne dersiniz?
Evet.
Tamam, biraz yorgunluğunuzu alır. Tamam.
Evet.
<laughs> Bu komiserler de yorgunluktan uyurlar da ben de kendime kaçacak bir yer bulurum. Bir fırsat yakalarım ve kaçarım tekrardan. <laughs> Bu komiserler uyudu, yaşasın. <laughs> Artık kaçmak için elimden geldikçe bütün imkanları kullanmam lazım. Açıl. Bunu nasıl bağladılar acaba? Aa, yaşasın. Kapıyı açtım. Kaçıyorum artık. Aa, evet çıktım. Sessiz olmam gerekiyor. Oy.
İpek'ten oradan ben buradan.
Beni yakala... <laughs> Yakalayamazsınız beni. <laughs> Ya gene yakaladılar ya. <laughs>
Artık kaçışın kalmadı. Bence artık teslim olup suçunu çekmelisin. Çünkü sen bir suçlusun.
Ya beni beni yakaladılar gene ya.
Çabuk karga tulumba atın bunu nezarete.
Allah!
İşte bu kadar.
Ben buradan. Anne ben buradan.
Suçluların cezası hapistir.
Seni kötü adam.
Bak.
Güzelce kilitleyin hemen kapıyı. Ali Asaf komiser kapıyı hemen kilitle lütfen.
Anne ben, anne ben kameralarla bunu izliyorum.
<laughs> Şimdi kamerayla mı izliyorsun?
Bir daha, bir daha suç işlemeyeceğim komiserler. Bu bana büyük bir ders olsun.
Burada ben
Tamam. Çiğ bakamazsın.
Tamam.
Ha.
ama sakın diğer organ mafyası arkadaşlarına bunu söyle. Hiç bir daha süslü yapmasın. Siz madene gidip elmas bulun, zengin olun.
<laughs> Hayır, bir de şey şey e, yöntem söylüyor bir de.
Ya da ya da
<laughs>
ya da temiz yere gidip oradan altın bulup zengin olun.
Tamam, bir daha hırsızlık yapmayacağım Ali, Ali komiser, İpek komiser.
Diğer
Beni bağışlayın lütfen.
Yok o zaten bir şeyin şeyi gerçek.